Ve ihsanike ve rahmetike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ve salli ve sellim ala men enzelte aleyhi'l Kur'an ve erseltehu rahmeten lil alemin ve ala alihi ve sahbihi salatan turdika ve turdihi ve tarda biha anna ya Rabbel alemin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rabbi, okunan Kur'an-ı Kerimleri başta Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın ve ashab-ı kiramın ve ehl-i beytinin ve bunun bütün silsile-i nuranisinden gelen aktapların, müçtehitlerin, mücedditlerin ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle. Hasreten bu Nurs köyünün medar iftiharı, üstadımızın mübarek pederi, Sufi Mirza ve ailesinin ve çocuklarının ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle.
Amin.
Onun sulbünden gelen üstadımızın yüzü suyu hürmetine bizleri de onların şefaatine nail eyle.
Amin.
Ya Rab, bu güzel mekanda yatanların, bu cennet mekanda yatanların yüzü suyu hürmetine bizleri kendine kul kabul eyle.
Amin.
Kusurumuzu affet.
Amin.
Emanetini kabz etmek zamanına kadar emanette emin kıl.
Amin.
Bu nurların menbaı kaynağı olan bu mübarek köyün yüzü suyu hürmetine Risale-i Nurları bütün aleme neşru, neşret ya Rab. <clears throat> Bizim de istifademizi ziyade eyle.
Amin. Amin.
İslamiyet'in ve İslamiyet'in hakikatlerinin yaşanabilir olduğunu <clears throat> idrak etmemizi bizlere nasip eyle.
Amin.
Aklımızı, fikrimizi, kalbimizi, ruhumuzu Risale-i Nurları anlayan, anladıklarıyla amel eden ve bu güzel muhabbetle hayatının sonuna kadar devam eden nur talebeleri olmayı bizlere nasip eyle.
Amin.
Bütün nur talebelerini varsa eksikleri, kusurlarını affet. Onların arasındaki uhuvveti, muhabbeti, samimiyeti temin, tesis ve muhafaza etmelerine Ya Rabbi sen onları muvaffak eyle.
Amin.
Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.